Merhaba, bugün satın alma kararını vermeden önce Imosteon hakkında bilmeniz gereken her şeyi paylaşacağım. Ayrıca çok önemli bazı bilgilerim var, bu yüzden söyleyeceklerime dikkat edin. Öncelikle, Imosteon'i nereden satın alacağınızı seçerken dikkatli olmak önemlidir, çünkü çevrimiçi olarak pazarlanan birçok sahte versiyon vardır. Güvenliğinizi sağlamak için yalnızca resmi web sitesinden satın almanızı öneririm. İşinizi kolaylaştırmak için resmi web sitesinin bağlantısını video açıklamasına bıraktım. Peki, Imosteon tam olarak nedir? Gerçekten işe yarıyor ve hoş, rahatlatıcı bir aroması var. Sürekli kullanın ve doğru masaj tekniğiyle bu ürün, küçük travmalardan, aşırı efordan, düşmelerden veya darbelerden kaynaklanan kas ağrılarını ve sertliğini, yorgunluğu ve rahatsızlığı gidermeye yardımcı olarak hızlı iyileşmeyi destekler. Bileşenlerinin kombinasyonu, etkilenen bölgede anında bir iyilik hissi sunan analjezik ve antiinflamatuar özellikler sağlar. Omurganızda ağrı ve ağırlık hissediyorsanız veya yürürken eklemleriniz gıcırdıyorsa, ekstremitelerinizde şişlik varsa veya hareket kabiliyetinizde kısıtlamalar varsa, Imosteon sizin için özellikle faydalı olabilir. Kas ve eklem ağrılarını hafifletmeye yardımcı olur ve özellikle kronik rahatsızlıklarla ilişkili yorgunlukla savaşır. Hızlı sonuçlar için, veli dinlenme dönemlerinde etkilenen bölgelere uygulamak önemlidir. Uyandığınızda, veli uygulayın ve tamamen emilene kadar 20 ila 30 dakika dinlenin. Bileşenlerin etkili bir şekilde çalışmasını sağlamak için uygulamadan hemen sonra kalkmaktan kaçınarak bu işlemi akşamları yatmadan önce tekrarlayın. Imosteon, artroz ve osteokondrozun neden olduğu ağrıyı hızla ortadan kaldırabilen doğal bir çözümdür. Kas spazmlarını ve iltihabı azaltır ve bu rahatsızlıkları tedavi etmede etkilidir, kıkırdak dokusunun dejenerasyonunu yavaşlatır ve eklem rejenerasyonunu destekler. Her vücudun kendine özgü bir şekilde tepki verdiğini unutmayın, bu nedenle tedaviden gerçekçi beklentileriniz olsun. Sonuçları en üst düzeye çıkarmak için ürünü doğru şekilde kullanın. Birçok kullanıcı Imosteon kullanımıyla önemli gelişmeler bildirmiştir, ancak sonuçlar kişiden kişiye değişebilir. Ayrıca, Imosteon'un şu anda %50 indirimli olduğunu belirtmek isterim. Bu fırsatı kaçırmayın ve promosyon bitmeden siparişinizi verin. Bu sorunların daha da kötüleşmesine izin vermeyin. Umarım bu kısa inceleme faydalı olmuştur. Herhangi bir sorunuz varsa veya Imosteon'i daha önce kullandıysanız, yorum bırakmaktan çekinmeyin. İyi günler.